Bir yıldır bunun bu anı bekliyorduk. Hakikaten çok heyecanlı ve duyguluyum. Sizlerin de yoğun programları, seçim çalışmaları vesileyle teklifleri zorlu verdi. Bu taraftan böyle toplam 72 dönüm bir arazi üzerinde efendim. Burada bir amatör balıkçı barınağı vardı. Bu yol güzergahını bu barınağı temizledik. Şu haldeydi eski hali. Şu halde eski hali. Burada yürüyüş yolları yapıp yine geçmişten geleceğe şu şekilde bir marina yapıyoruz. Şurada yürüyüş yolu, kıyıdan gelen yürüyüş yolu devamını sağlamak amacıyla denizin üstünden yaklaşık 252 metre, 252 metrelik bir köprü yapıp deniz üstünden de yürümeye devam edecek. Ve bu köprüde özellik efendim şurada ilavemiz bir hilal şeklinde olacak. Burası ve LED'le ışıklandıracağız.
Şöyle açabilirsek şurayı. Arkadaşlar.
Bizim Amatör Balıkçılar Derneğimize bir yer yapacağız. Üstünde yıldız şeklinde aydınlatıp havadan geçerken Türkiye'nin en büyük ay yıldız görüntüsü alacak. Yine burada bu kısımda yine geçmişten geleceğe oyun parkımız olacak. Bu şekilde. Geçmişte bizlerin oynadığı işte yakar topu, bilye gibi oyunlarımızı oyunumuz çocuklarımızın geçmişi unutmamaları, bu oyunları oynayabilecekleri bir alan yaptık. Oradan da bir kapıyla gelecekteki oyunlar şeklinde geçmişten geleceğe bir oyun alanı yapacağız. Burada yine bizim geçmişten geleceğe oyun alanımızda işte salçalı ekmek, gözleme satan insanlar, geçmiş kültürlerimiz olacak. Bu şekilde efendim oyun alanlarımız. Burada peyzaj çalışmalarımız olacak, aydınlatma çalışmalarımız, ses düzenlerimiz. Yine uç kısımda bir fenerimiz olacak. Yine burada tamamen gökkuşağı şeklinde ağaçlandırmasıyla, kafeleriyle bölgemizde sadece Aliağa'nın değil, bütün İzmir'in bir cazibe merkezi olacağına inanıyoruz. Ve toplam maliyeti 13,5 ay sonra bitirmeyi hedefliyoruz. Gelir gelmez başladık. İnşallah şereflendirirsiniz.
Alanın görevi arkadaşlar.
Biraz açalım. Toplam maliyeti 15 lira maliyeti.
Bir açın alanı bir görün. Şöyle açabilir miyiz?
Işıklandırma, dipten ve yanlardan ışıklandırma olup deniz suyu salınacak bu ağızdan. Evet. Deniz suyu salındığında burası bu deniz kısmı açık bir akvaryum aydınlatmış.
Burada ufak bariyerlere geldi.
Suyu farklı sistem var. Burası açık bir akvaryum gibi olacak. Yani burada.
Kay öne, kay öne.